Crochet Örgü Atölyesi'nden merhaba. Bugün böyle şal, atkı, bluz, hırka, yelek yapımında kullanabileceğiniz ajurlu bir model anlatacağım size. Fıstık görüntüsü var bakın. Bir de lastik yapmanıza gerek yok. Aşağıda kendiliğinden dilimler oluşuyor burada bu şekilde. Modelin yapılışı ilk sırada biraz zor olacağı için benim size tavsiyem böyle çift şişle ilmek atmanız. Diğer türlü de atabilirsiniz ama ilk sırayı toparlarken biraz zorlanabilirsiniz. O yüzden ilmeklerinizin bol şekilde, bol biçimde atılmış olması gerekiyor. Böyle hemen çıkarıyorum. Kaç tane ilmek var? 5'in katları artı 2. 1 ve 2 kenar ilmeklerimiz olacak burada. Eğer bir atkı yapmak istiyorsanız, benim gibi orta kalınlıkta bir ip kullanıyorsanız atkı için 42 ilmek yeterli olur. Şal yapmak istiyorsanız geniş bir şal 72 ya da 67 tane ilmek yeterli olacaktır. Ama dediğim gibi yelek, bluz, her şey örebilirsiniz bu modelle. Belki hatta ilerleyen günlerde bir bluz da örebiliriz. Şöyle yapacağız. İlk ilmeği düz ördüm. İlk ilmekleri öreceğiz. Bir arttırma yapmak için ipi öne alıyorum. Bakın doğal bir arttırma yapılmış oluyor burada. Sonra yapacağımız şey 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeği bu şekilde birlikte düz örer gibi örmek. Şişin içinden ilmekleri geçirip, ilmeklerin içinden şişi geçirip tam tersi. Bu şekilde düz örer gibi örmek. Bakın. Tekrar ipi öne alıyorum. Doğal bir artırma yapmış oluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Toplam 5 tane ilmeğimizi alıyoruz. Bu şekilde içinden geçiriyoruz ve çıkarıyoruz. Aşağıda doğal dilimli bir model oluşmuş oluyor. İpi öne alıyorum tekrar. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğin içinden şişimi geçiriyorum. Bu şekilde ilmeğimi çıkarıyorum. Hoş ve dilimli bir görüntüsü var. Sıra sonuna kadar bu şekilde metodumuzu tekrar edeceğiz. Her seferinde ipimizi öne alıyoruz.
5 tane ilmeği topluyoruz. Sıra sonuna kadar bu metotla gidelim. Artık son beşliği toplayacağız. İp yine önde. Burada bir doğal arttırma yapmış oluyoruz. Son beşliği topladıktan sonra burası önemli. <clears throat> Hiçbir şekilde ipi öne almıyorsunuz. Bakın ipi öne almıyorsunuz. İp geride. Sıranın sonunda ip geride. Son ilmeği düz örüyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Arkaya döndüğünüzde bir tane ters örüyorsunuz kenar ilmeğinizi. Sonra bakın topladığınız ilmek ve artırma yaptığınız ilmek var burada. Ters örer gibi arkada ters örgü yapıyoruz. Şişi iplerin ilmeklerin içinden geçiriyorsunuz. Sağ şişinizi çektiniz. Burayı hiç oynatmıyorsunuz. Burada sabit kalıyor iki tane ilmek. Bir tane doluyorsunuz. Bir kere daha geçiriyorsunuz şişinizi. 3 ilmek çıkarmış oldunuz. Bakın bir tane çıkardınız, bir doladınız, bir çıkardınız. Toplam 3. Bir tane daha doluyorsunuz. Ve yine bunların içinden bir tane daha ilmek çıkararak toplamda 2 tane ilmeğin içinden bakın 1, 2, 3, 4, 5 ilmek çıkarmış oluyorsunuz. Buradaki üzerinde çalıştığınız 2 tane ilmeği de komple çıkarıyorsunuz. Bir ilmekten 5 ilmek çıkarmış oldunuz. Tekrar yine aynı şeyi tekrar edeceğim. 2 ilmek var. Burada bir tane ilmek çıkardınız. Bir doladınız. Bir ilmek çıkardınız. Doluyorsunuz. Toplamda 5'i bulunca, bakın 5 taneyi bulunca bu 2 tane ilmeği serbest bırakıyorsunuz. Tekrardan başa dönmüş oldunuz. Yani 5 tane ilmeği geri elde etmiş oluyorsunuz. Gevşek çıkarın mümkün olduğunca ki bir sonraki sırada üzerinde çalışması kolay olsun. Bir tane doladınız, bir tane ilmek çıkardınız, doluyorsunuz, ilmeği çıkarıyorsunuz ve bu iki ilmeği boşa bırakıyorsunuz burada. Sıra sonuna kadar tüm bu ikili ilmeklerde metodu tekrar edeceksiniz. Bir ilmek çıkardınız, bir tane doladınız, tekrar bir ilmek çıkardınız, 3 etti, doladınız 4, bir tane daha çıkardınız, 5.
Sıra sonuna geldiğinizde kalan son ilmeğinizi ters örüyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Birazdan çok hoş bir görüntü ortaya çıkacak. İlk ilmeğimizi düz ördük. Bakın şimdi artık ipimizi öne alıyoruz. Bu şekilde. Beşli ilmekler daha kolay göze çarpıyor. Bunların içinden bakın şöyle geçirmiyorsunuz şişinizi. Ortasından, her birinin ortasından çok sıkı dolamayın demiştim ilmekleri ki rahat çalışabilirsiniz. Ben çok sıkı ördüğüm için biraz zorlanıyorum açıkçası. Şöyle ilmeği çıkarıyorsunuz. Tekrar ipi öne aldınız. Bakın buradan bu şekilde çıkarıyorsunuz. İpimi yine öne alıyorum. Bir arttırma yapmış oluyorum. Tekrar buradan 5 ilmeğin içinden bir tane ilmek çıkarıyorum. Bakın zaten lastik örmeye gerek yok. Kendinden lastikli şekilde ortaya çıkıyor model. İpi öne alıyorum. Metodu tekrar ediyorum.
Sıranın sonuna geldiğinizde ipi asla öne almıyorsunuz. Düz örüp çıkıyorsunuz. Arka yüze döndüğünüzde ilkini ters örüyorsunuz. Ters yüz metodunu tekrar ediyorsunuz. Tıpkı ikinci sırada ne yaptıysak onun aynısını bu sırada tekrar edeceğiz. Bir tane ilmek çıkarıyoruz, bir doluyoruz. Bir ilmek çıkardık, bir doladık ve yine gevşek yapıyoruz bunu ki bir sonraki sırada zorlanmayalım. Model bu kadar kolay. Dediğim gibi lastik örmenize gerek yok. Yeleklere, bluzlara çok yakışan bir model. Bu şekilde sıranın sonuna kadar bir ve ikinci sıranın metodunu tekrar ederek modelinizi yürütüyorsunuz. Sıra sonuna geldiğinizde ters örüp çıktınız. Düz ördünüz, ipi öne aldınız. Birinci sıra metodunu tekrar ediyorsunuz. Bundan sonrasını anlatmamın bir anlamı yok. Bir ve ikinci sıra metotlarını tekrar ederek modeli ilerletiyorsunuz. Anlaşılmayan bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz.